Irkçı mırkçı Arnavutları kızdırmışlar. Şimdi burada 24 tane Müslüman milletvekili seçilmiş. Kaçı Arnavut, kaçı Türk, bunu bir tahmin etseniz. Bu bir ölçek. Irkçı bir şey, idare var başta. Türkçü, herkese zorla Türk yapmaya çalışıyor. Peki sayıları da verelim, yanlış olmasın. Aşağı yukarı 1 milyon, 8, 2 milyon civarında Arnavut var. 600-800 arasında da, 1000 arasında da Türk var. Kaça kaç? 24'te kaç? Türklere kaç mebusluk münasip buyuruyorsunuz?
8.
Bir tanecik. Bir tanecik İttihatçılar sopa ata ata Türklere bir tanecik milletvekilliği münasip görmüşler. Böyle olduğu zaman geri kalan şeyin hikayenin saçma olduğunu anlıyorsunuz. Tarihçilik böyle oluyor.
Şimdi siz Müslüman Arnavut'u kastediyorsunuz değil mi?
Müslümanların içinde
Yani Müslüman Arnavutlar.
Müslüman Arnavut, Hristiyan her neyse burada olan Müslüman Türkler 800 bin Türkiye bir tanecik Meclis-i Mebusan'da yer var. Koskoca Makedonya'da şeyde Balkan burada varsa ah kaybettik ölüyoruz falan dediğimiz yerde işte buradan bir tanecik mebusumuz var. Gerisi Arnavut. Niye Arnavut?
Yalnız şöyle bir şey yok mu? Yani Balkanlarda Osmanlıların en yakınları Müslüman Arnavutlar.
İşte
Hatta Yunanistan'ın idaresini de onlara bırakmışlar. Bu söyleniyor.
tabii de diyorum ben bir yere kadar idare ediyor o şey.
Yani onun için onlar arkadaşımızın söylediği doğru.
Ama modern bir devlette, çağdaş bir şeyde o tür kankalıklar idare etmiyor. Netice nasıl doğuda Kürtlerle olan idare etmediyse Batı'da Arnavutlarla olan idare etmedi. Arnavut devamlı ayaklanma halinde. Ne o şeyde Üsküp'te oktrova resmi alınmış. Vergi vermem ve askere gitmem. Canım isterse senin için silah tutarım. Arkadaşlar modern devlet bu olmaz. Onun bir bedeli var. Baktın ki olmuyor, o zaman derkin sen Arnavutluğunu kur, ver, al abdestini, ver pabucunu. Bu sepet yoluna herkes yolunadır yani. Hiçbir zaman siz birilerinin gönlü olacak diye merkezdeki insanları ezip bütün yükü, mali ve maddi ve manevi yükü onlara yükleyerek burada bir kimse şey yapamazsınız. Kaldı ki Arnavut'un gönlünü edelim. Sırplar buraya girdikleri zaman Yakova'ya mesela, şeye neydi o, Debre'ye, Türklerin hala söylediğimiz Debre'ye bilmem ne girdiği zaman Arnavutların tısı çıkmış mı? Sıkmış. O zaman hani bu şimdi bugün şeyde falan doğuda böyle kepenk iniyor ya, o kepenk indirme numaraları Arnavut numarasıdır. Kafaları bozuldukça cart mor ediyor, indiriyor kepeği, hadi bakalım bitti. Ekonomisi öldü çevreni. <laughs> Efendim buyurun.
Teşekkür ederim. Osmanlı sistemli bir şekilde asimile için uğraşmamış herhalde. Asimile.
Osmanlı modernleşmeye başladığı zaman Abdülhamit'le birlikte eğitime başladı. Eğitim sistemine. Eğitim sistemi de tabii Türkçeyle. Sultan Abdülhamid'in Türkçe'ye verdiği önemi bugün inkar ederler. Tabii Türkçe'ye İttihatçılardan çok fazla önem vermiştir. Çünkü bir devletin merkezde bir şey, lingua franca dediğimiz bir ana dil olmazsa orada hiçbir şey yürümez. Bugün bakıyorsunuz sömürgeleri bırakmışlar gitmişler Fransızlar falan hala.
Hepsi Fransız.
Kardeşlerimiz işte mesela bizim Musa Sofiler ne güzel Fransızca konuşuyor. O köyünün şeyi de diyalektini falan konuşmuyor. Her şey, dili o. Portekiz bırakmış sömürgelerini, adamları tekme tokat kovmuşlar oradan. Dili orada. Osmanlı'nın buna girişmesi çok geç olmuş. Gerçi ordunun dili Türkçe olduğu için o bir şey olmuş tabii. Her zaman bir avantaj olmuş. Osmanlı niye asimile etsin? Zaten asimilasyon şey olarak Ruslarda var o. O tip asimilasyon Ruslarda var. Rusların da eli mahkum. Çünkü o Tatar şeyinden filan da boyunduruğundan çok çektikleri için bir şekilde asimile etmek zorunda kalmış. Asimilasyonda Hristiyanlaşıyor. Hepsi Hristiyan Tatar. Bugün mesela Rusya'nın o meşhur boyarları vardır. Bunlar %90'ı Tatar.
Tatar dediğimiz Türk.
Hristiyan Tatar'dır. Özböz Rus'tan çok az aralarında ama diyeceğiz Rus ne ki zaten karma karışık bir şey, her taraftan gelmiş bir şey.
Slav.
Osmanlı asimilasyon, Osmanlı şey bela arayan bir şey değil. İttihatçılar da öyle değil. Açıkça söyleyeyim. İttihatçılar adı çıkmış. İnanılmaz bir şey. Enver Paşa'nın bile oturup böyle kendi kendine, hatta Ermenilerin en azgın zamanlarında ya işte biraz şey yapsak da dengelesek de şöyle olsa da böyle olsa da. Bunlar yanılgılardır yani. Şeyde neydi o? Padişah sadakat diye bir şey var, sorun var. Padişah sadakat bir yere kadar gidiyor. Ve neticede o padişah bir gün ölüyor. Şimdi bir Ulu Hakançılık var. Şimdi Ulu Hakan tahttan indirilmiş. Kaç yaşında? Arkadaşlar 69 yaşında. Daha kaç inmeseydi kaç yıl yaşayacaktı ki yani? 89 yaşına kadar yaşasın hadi Allah ömür versin. Ondan sonra o gene gidecekti. Ulu Hakan kalmayacaktı. Bu genç Osman değil ki 14 yaşında tahta geçti de şey yapacaklarını yaptırmadılar, 18 yaşında öldürdüler filan. Bu bir padişah, iyi bir padişah, sevilen bir padişah falan. Aydın sınıfı sevmiyor, onları da boş ver zaten bir ağırlıkları yok diyorsun. Ama şeyinize bir ülke, bir imparatorluk, 3 kıtaya yayılmış bir imparatorluğun kaderini bir şahsa bağlayamazsınız. Biz hala bugün ta geriye bakarak bağlıyoruz bir de. O çok komik bir şey ya. 100 yıl çünkü ben hiçbir yerde görmedim bunu. Gerçi şey efsaneler vardır böyle iyi iyi şeyler, iyi imparatorlar, iyi sultanlar filan dirilecek gelecek falan. Bizde o yok. O olsa Almanya'da var, Frederick Barbarossa var. Bir gün dirilip gelecek filan. İşte Kral Arthur yuvarlak masa. Bir gün dirilecek gelecek. Bizde o yok ki. Olsa ha diyeceğim ben de size katılayım gelir inşallah filan. O da gelsin, o da gelsin. İşte neydi o? Yavuz Sultan Selim de gelsin. Değil mi? Gelsin. Hepsi bir araya gelse keşke. Ne güzel olur. Olmuyor ama.
Olmuyor. Olmayacak şeylere dualar amin dememek lazım. O zaman devletin giriştiği kendi ta Sultan Mahmut'tan beri, 2. Mahmut'tan beri yapılan bir şey var. Padişahlar her zaman ileride duruyor. İlk defa Sultan Abdülhamit şimdi tırnak içinde gerici tarafa tutmuştur. Kendine göre sebepleri var. İktidar uzamasaydı. Sultan Abdülhamit mesela Ermeniler kendisine bomba attığı zaman kurtulduğunu deseydi ki ben yerimi Burhanettin Efendi'ye bırakıyorum, bundan sonra danışmanlık yapacağım tecrübemle filan deseydi. Bugün Sultan Abdülhamit gerçekten bir evliya olarak Türk tarihine geçer. Bırakamamış. Hırsı piri ne derseniz deyin. Bırakabilse bırakamamış. Bırak yahu. Şu psikolojideki bırakamamak var ya arkadaşlar, bu çok önemli bir şey. Göbek kesememek var ya, bu çok önemli. Kurt bırakamıyor. Bırak be adam, seni çok severlerken bırak işte. Yaka silktirmeden bırak. Özel hayat gibidir şeyde, siyasette. Siyasete yaka silktirmeyeceksin. Silktirdi mi seni dün çok sevenler bunu işte şey yapalım filan derler. Bunu <laughs> herkesin bilmesi lazım. Hiç istisnası yoktur.
Derya Bey, Abdülhamit'i bu Balkan Savaşı'nda Selanik'te enterne edişinin zamanını bir koyar mısınız onu?
Evet. O şey valla artık şeyde Yenişehir Savaşı'ndan kaybedildikten sonra artık
Yani Abdülhamit nerede var, nerede yok anlayalım. Sene kaç? Sene kaç tam olarak?
1912.
12. Savaşın neresi?
Savaşın zaten hemen başında yenilgi başlıyor.
Başı mı? Yani
Savaşın başlar başlamaz yeniliyoruz zaten, işin kötü tarafı o.
başladığı zaman Abdülhamit başta mı?
Orada hayır şeydir. Abdülhamit tahttan iniş 9.
Ha. Tamam, anladım. O zamandan beri Selanik'te.
Burada Alaaddin Köşk'te oturuyor.
Tamam. Peki. Tamam.
Savaşın olduğundan beri haberi yok. Hiçbir şeyin haberi yok. Ondan sonra diyorlar yani çok ayıp bir şey olur. Bir eski de olsa bir hükümdarın şeylerin kimin eline geçeceği de belli değil. Çünkü şeyler, bütün çeteler, Bulgar çeteleri Serez'de. Bu Ömer Seyfettin'i falan okuyanlarınız biliyorlardır. Bulgarların yaptığı hiç şeye girmeyelim. Korkunç olaylar. Onlar Selanik'e gelebilselerdi zaten başka şey olacak. Abdülhamid'i buradan Alman Kaiser'in şeyi, yatı var İstanbul'da, elçilik yatı Lorelei. Lorelei buradan gidip alıyor kendisi. Dokunamıyorlar. Yoksa başka Türk gemisi geçemiyor Türk gemisi. Onu gidip alacak Türk gemisi yok, düşünün. Çıkamıyorsunuz. Bir tane Averof var. Çıkanı indiriyor. Şey tam Western filmi gibi. Çünkü Yunanlar öbür gemi hiçbir şey yaramıyor. Ama adam bir tane sıkı gemi koymuş oraya. Çıkana indiriyor bir tane. Gidene indiriyor bir tane. Bizim şey Hamidiye karşı karşıya gelecek durumu yok. Barbaros Hayrettin, Turgut Reis, bunlar genç gemiler. Başa çıkacak çünkü Averof çok hızlı bir gemi. Bir de şeyleri topları çok süratli ateş ediyor. Zırh kalın değil. İlk şey savaşında iki tane savaşımız var. Deniz savaşı. Önce bir şey İmbros Savaşı var. Ondan sonra bir de Mondros diyor. Limni yani. İki savaşımız var. Averof birinci de bayağı ağır yaralanmış. Fakat göremiyorsunuz o devirde 30 kilometre öteye atış olduğu için hatta uçak yok ki.
Uçak olsa diyecek bu vuruldu, gidin patlatın bir de torpil bitsin işi. Yok. O üç tane şeyini alıp sırtına gidiyor limanda, tekrar şey oluyor, tamir oluyor, kızakta geliyor. Aynı şey Hamidiye'nin de başına gelmiştir. Hamidiye Varna'nın önüne geliyor. Rauf Orbay diyor ki işte şunu şunu yapmasanız şehri yerle bir ederim. Şimdi herhalde onu tanıyor. Rauf Bey'in yapacağı iş mi yani? Bir sivile de <laughs> yerle bir etmek. Ondan sonra o orada konuşurken 4 tane torpido bot hücum etmiştir. Ve Hamidiye böyle burnu şeye batık vaziyetlerde İstanbul'u çekiyor. Hamidiye'nin meşhur macerası ondan sonra. Tamire görüyor şeyde, kızakta. Çıkıyor buradan. Ona vuruyor, buna vuruyor, buna vuruyor. Fakat şuraya gelip de, şu kıyıya gelip de şu tarafa. Şu tarafa gelip de şey vermesi lazım. Cephane ve şey para getirmiş. Bunu veremiyor. Kesmişler. Mareşal Fevzi Çakmak anılarında çok tuhaf bir şey. 1925'te anı değil onlar tabii, şeyde, akademide verdiği bir konferans. Durmadan Hamidiye diyor. Ben de onu fark ettim. Bir kere Rauf Bey demiyor. Bunu eğer Ahmet Etik Üstadımız kitabı hazırlarken <laughs> yaptığımız bilmem, orijinali görmedim. Yani tavsiye ederim bakmanızı siz. Nasıl oluyor ya? Bir geminin kaptanı da insan bahsetmez mi? Hamidiye şunu yaptı, Hamidiye bunu yaptı, Hamidiye iyiydi, Hamidiye kötüydü. Çünkü her yerde yüzbaşı, binbaşı, çavuşlara kadar bahsediyor. Rauf Bey'in adı yok. 1925 yıl. Daha henüz İzmir suikastı falan da yok yani. Gerginlik başlamış. Böyle şeylerden tarihçilere çok malzeme çıkıyor. Esas gerginlikler ne zaman başlamış? Hava ne vakit titremeye başlamış, ne vakit yağmurlanmış. Şey efendim.
Ahmet Cevat'ın bir şiiri vardı. Hamidiye ve Türk Kadını diye bir dizesi vardı. Hamidiye büyük başarılar mı gösteriyor?
Canım, Hamidiye'nin başarısı büyüktür. Fakat esas görevi tamamlayamadığı için, askerlikte esas görevi yapamadığın için sil. Yoksa hakikaten gidip böyle şey yardımcı kruvazörler, Makedonya kruvazörü falan batırmıştır. Yunan takviye gemilerini, asker gemileri batırmıştır. Bir sürü asker, kim bilir kaç tane asker vardı için. 2000-3000 tane boğulmuş gitmiş. Ama onun esas görevi buradaki bekleyen şeye, yardım bekleyen askerlerimize para ve silah götürmek. Onu yapamıyor. Onu beceremeyince geçti gitti. Şeyde nerede kalmış? Ne? Savunmalara gelelim şimdi şeylere. 3 tane savunmamız var. İşkodra burası. Şurası İşkodra Gölü zaten. İşkodra diye küçümsemeyin. İşkodra o zaman Balkanlarda çok önemli bir yer. Bayağı ticareti müdareti ilerlemiş bir yer. Fakat Karadağlılarla şeylerin arasında çekişme. Karadağ da burayı alarak Adam gibi diyor bir kasabamız olsun. Hiçbir şey yok çünkü Karadağ çok gariban bir yer. Çok şimdi okudum da gayet sempatik bir yer. Aileler beraber savaşa gidiyorlar. Anne gidiyor, çamaşır yıkıyor filan arkadan. Çünkü devletin bunları yiyecek miyecek verecek hali yok. Tüfekleri kendileri getiriyor, malzemeyi kendi getiriyor. İşte hani yağma da yapmıyorlar. Çok disiplinliler. Öyle şey Bulgarlar filan gibi de değiller yani. Fakat çok gaddarlar. Buna rağmen şeyde esirlerine en namuslu muamele eden Karadağlılar çıkmıştır. Bu kadar kötü dediğimiz adamlar, bu kadar namussuz dediğimiz adamlar verdikleri sözü tutan tek adamlardır şeyler tutsaklara karşı. Ne Yunanlılar tutmuştur ne Bulgarlar tutmuştur. Karadağlılar o sözü tutmuştur. Onun için de Karadağ'dan 7000'e yakın askerimiz tüfek omuzda rap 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 bu kadar da zarar verdikleri halde el sıkışmışlar, alasmalık biz gidiyoruz. Berat'a geliyorlar. Şimdi İşkoda'dan başlayalım. İşkoda'da komutan Hasan Rıza Paşa diyoruz. Hasan Rıza Paşa o sırada adamcağız zannediyorum şeyini, paşalığını öğrenmiş mi, öğrendiğin ertesi günü mü öldürülmüş bilmiyorum. Albay kendisi. Albay fakat topçu. Topçu iyi bir topçu. Fakat iyi bir topçu olduğu kadar da dışarıya çıkıp iş becerebiliyor. Çünkü kalelere kapanıp kalırsanız orada bir kurtuluş yok. Mesela Şükrü Paşa'nın başarısızlığıdır. Şükrü Paşa dışarı çıkıp bir iş beceremez. Orada da biliyorsunuz efsaneler var. Oraya gelmek istiyorum. Hasan Rıza Paşa burada yanındakiler Türkler de var. Fakat esas Dıraç'tan gelen redifler. Başlarında Esat Toptani meşhur. Abdülhamit tahttan indiren heyetten bir tanesidir. Eskiden şeyinde jandarmalıktan yetişmiş. Komik durum Esat Toptani o sırada Firik. Yani şeyden de ikinci dereceden bir şey general. Hasan Rıza Paşa albay. Daha paşa değil albay. Orada zaten bir şey komiklik oluyor. Esat Bey ses çıkarmıyor. Tam bu sırada tabii aşağıda Arnavutluğun bağımsızlığı ilan edilince Esat Toptani Arnavutluğun en yüksek ailelerinden bir tanesi. Adam diyor ki yani bizim de bir adaylığımız var bu işe, kendimizi gösterelim. Nasıl göstereceksin? Bir gün şeyi davet ediyor kendisine Hasan Rıza Paşa'ya yemeğe. Tek başına geliyor adam, bir şey yok tabii. Çıktığında iki tane Arnavut çapraz ateş alıp öldürüyorlar. Şimdi kitaplara bakarsanız der ki Hasan Rıza Paşa'yı öldürdüler. İşte ertesi günde Karadağlılara şehir teslim oldu. Tahmin. Ne kadar zaman sonra teslim oldu? Eğer bu adam niyeti Karadağlıları teslim etmekse ne kadar bekledi teslim etmek için? Şey çakılmasın diye mesela. Bir hafta, iki hafta mı? 4 aya yakın. Bu 4 ay <laughs> zamanında da Esat Toptani'nin bizzat yönettiği şeyler, süngü hücumları var. Yani canını kaybedebilirdi o süngü hücumlarında. Esad'ın orada istediği şey ün kazanmak, zaten ünlü de ün kazanmak ve Arnavutluk tahtına aday olmak, başka bir şey değil.
Öyle olunca da ben diyor bu savaşı kendi adıma yapayım. Rakibim olmasın. Ünü şerefi paylaşmayalım. O yüzden Hasan Rıza Paşa'ya o yüzden oluyor olanlar. Sonunda da gene anlaşma yapılarak bütün şeyiyle Türk askerler aşağıya gelebiliyor. Sonra Türk askerleri tabii Vardar ordusuna iltihak ediyor. İkinci şey dayanan yer Yanya. Yanya'da Arnavutların müthiş ihaneti var. Yani korkunç ihaneti var. Burada İsmail Hakkı Oktay var. Tevfik Paşa'nın oğlu. İttihatçıdır, padişah damadı, Vahdettin'in damadıdır filan. Bu Yanya'da savunma hakkında çok kocaman bir kitabı vardı. Onu okumanızı çok tavsiye ederim. Çünkü Yanya savunmasında Ermeniler var. Ermenilerin hakikaten çok büyük gayreti var. Şimdi diyeceksiniz ki burada da Ermeni çeteleri var. Var. Var tabii. Antranik çetesi var, bilmem ne var. Şeyde bir zamanda biz yetişmiştik. Bugün sayfiye yerlerimiz var. Kumburgaz olsun, şey olsun, Selimpaşa olsun. Hatta aşağıda Küçükçekmece, Çekmece Gölü civarı olsun. Bulgarların orada yaptıkları olaylar bayağı ağır hikayelerdir yani şeylerdir. Bu yapan kim? Tekirdağ'a girip mesela ortada zaten Antranik. Antranik çeteleridir. Ta yıllar sonra Ermeni tehciri olduğu zaman buralara geldiklerinde yollar kesilmiş. Demişler Tekirdağ Ermenileri nerede? Bu olaylar böyle arkadaşlar. Yüzleşeceksiniz. Korkuyla da yüzleşeceksiniz. Bunlar korkulu olaylardır. Demişler geçin Ermeniler geç. Tekirdağlılar nerede kardeşim? Teker teker şey gibi ayıklıyorlar Tekirdağ Ermenilerini. Ondan sonra bir rövanş kaç yıl sonra? 3, 3, 2 yıl sonra. Herkes birbirini tanıyor. Herkes birbirini tanıyor. Yanya'da Ermenilerin durumu çok kötü. Ama Ermeni diyorum şeylerin, Arnavutların, firarı, şusu busu. Buna rağmen burada iki kardeş var. Esat Paşa. Ondan sonra Bülkat. Ondan sonra meşhur Vehip Paşa. O daha henüz şey olmamış. Vehip Paşa şeyde Manastır'da ilk meşrutiyet şeyini, Kanun-u Esasi'ye davet eden, beyannameyi okuyan, ikinci meşru ilan eden adam. İttihatçı. Genç, sonra iki kardeş Çanakkale'de şey tutmuşlardır. Başarılı. Bunlar ellerinden geleni yapıyorlar. Açlık. Açlığın olduğu yerde hiçbir şey olmuyor. Osman ondan sonra bunlar da teslim oluyor. Üçüncü Edirne. Edirne Kalesi'nde 75 bin askerimiz var. Çok kalabalık. Şimdi 75 bin askeri orada şey diye koymazsınız. Doğrudan düz savunma için koymazsınız. Bunlar huruç hareketi yapacaklar. Şükrü Paşa'nın çok övülen Şükrü Paşa'nın huruç hareketlerinde inanılmaz başarısızlığı var.
Bugün bile şey kullanıldığı için, propagandaya kullanıldığı için söylenmiyor. Şükrü Paşa çok genç yaşında hoca. Durduğu yerde mareşal olmuş 36 yaşında. Abdülhamit'e falan da yakın. 36 yaşında mareşal olmuş. Ama adam kafayla çalışıyor. Askerlikle fazla bilgisi yok. Edirne Kalesi o sırada Avrupa'nın en kuvvetli kalesi. Yani Edirne şey diyorlar 2. Osman Paşa falan. 2. Osman Paşa değil. Osman Paşa'nın öyle bir kalesi olsa onu bugüne kadar çıkartamazdı kimse orada. Osman Paşa buradan kalktı. Nereden? İşte yerini bulalım. Tuna, Vidin. Buradan kalktı, koştu koştu geldi buraya. Neydi o? Buraya. O zamanın şeyiyle çok kısa bir zamanda geldi. Rus işgalindeydi Plevne. Ruslar oradan çıkarttı. Ondan sonra buraları toprak tabyalarla filan şey yaptı, takviye etti. Ondan sonra meşhur hikayeyi yaşadı orada. Ve verdiği zarar bellidir. Edirne'de teslim olduğu gün Türk ordusu 7508 bir şehidimiz var. Bulgar kaybına kadar kuşatmada normalde fazla kayıp gerekmez mi? 1200 kaybı var Bulgarlar. Arkadaşlar burada babamın oğlu olsa ben sorarım. Burada bir başarı var mı savunmada yok mu diye. Burada savunmada israf var. Açıkçası Edirne gibi bir kalede o kadar yüksek bir kayıpta israf var. Olmamalı. O olmamalı. Ama nedense Şükrü Paşa'nın hakkında İsmail Hami Danişmend'in bir uydurma hikayesi vardır. İşte İttihatçılar şey yapmışlar. Sana tezahürat yaparlar diye saklamışlar bilmem ne. Niye tezahürat yapacaklar? Şey düştüğü zaman, Edirne Kalesi düştüğü zaman Bulgarlar 3 gün 3 gece Edirne'yi Orta Çağ'daki bir yağma şey yapmışlardır. Yağmalamışlar. 3 gün 3 gece. Sadece yağmalamamışlardır. Arkasında bambaşka olaylar, bambaşka şeyler, çok çirkin olaylar biliyoruz, duymuşsunuzdur. Duymasını da hissedersiniz ama o tarihlerde 3 gün 3 gece yağma nedir? 1913 senesi. 100 işte Sırplarla beraber 160 bin kişi, 160 bin kişi asker Edirne'yi tabii kalenin önünde 5 aya yakın şey olmuşlar. Bilenmişler. Ne şey dinliyorlar, ne Rum dinliyorlar, ne Yahudi dinliyorlar, ne şey dinliyorlar.
Kaç kişi vardı Edirne'de o zaman?
Efendim?
Edirne'de kaç kişi vardı hocam?
Edirne'de 50 küsur bin kişi var.
160 bin kişi geliyor diyorsunuz yani.
Anlayın vaziyeti işte. 3 tane düşmana bir tane şey düşüyor.
Yani 1'e 3.
Ya düşüyor işte.